Selamünaleyküm muhterem arkadaşlar. WhatsApp grupları üzerinden bu dönemi kendi sinsi emellerine alet etmek isteyen bir takım mihraklar, özellikle bu memleketin varlığına, birliğine suikast içerisinde bulunan yapılar bu süreci, bu musibetin olduğu süreci kendi lehlerine çevirmek adına ciddi tezviratlarda bulunuyorlar. Bir takım asılsız haberleri yayıyorlar. Burada bir mümin olarak üzerimize düşen vazife nedir? Biz Müslüman olarak şuna inanırız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kefa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Bir insana günah olarak işittiği her şeyi, duyduğu her şeyi yayması ve konuşması günah olarak yeter. Başka bir rivayetinde ise bu hadisi şerifin bir insana her işittiğini konuşması onun yalancı olması için yeter. Allah katında yalancı kılınması için yeter. Onun için muhterem kardeşlerim, her duyduğunuz haberi, her kulağınıza fısıldanan cümleyi hak ve hakikat gibi yayarsanız bunun Allah katında vebalini hiçbir insan ödeyemez. Bu ciddi manada büyük sıkıntı olur. Yarın o yaydığınız haber sebebiyle bir müminin kalbi incinse, bir Müslüman incinmiş olsa ve toplumda, asayişte bir sıkıntı ortaya çıkmış olsa, siz bu kaosa sebep olmaktan dolayı Allah-u Azimuşşan'ın katında Kabil hangi durumdaysa, şerre vesile olduğu, şerre nasıl öncü olduğu, bütün insanlığın döktüğü kandan Kabil'e bir nasip gidiyorsa, kötü haberi, yalan haberi yayıp da toplumda çıkacak kaos neticesindeki en ufak bir sıkıntıda bu haberi yaymakta dahli olan her bir insan günahkar olarak Allah'ın huzuruna çıkar. Bu nedenle her duyduğunuz haberi WhatsApp gruplarında paylaşmaktan lütfen kaçının. Özellikle bu salgınla alakalı meselelerde her gazete haberine itibar etmeyiniz. Ayet-i kerime gayet açıktır. İn câekum fâsikun binebe'in fetebeyyenu. Size fasık haber getirirse bunu araştırın. Fasık olup olmadığını bir insanın bilmeniz için haber getirenin onu yakinen tanıyor olmanız gerekir. Peki siz tanımadığınız, bilmediğiniz, kim olduğunu bilmediğiniz bir insanın haberini, sözünü, istikametine şahit olmadığınız, takvasına şahit olmadığınız, adaletine şahit olmadığınız bir insanın haberini nasıl çok rahat yayabilir Müslümanlar? Allah rızası için metanetli olmak lazım, sakin olmak lazım, dirayetli olmak lazım. Dirayetsiz insan her habere inanan insandır. Dirayetsiz insan duygularını kontrol edemeyen insandır. Dirayetsiz insan psikolojik olarak Bu olayı psikolojik bir harekata çevirmek isteyen, sosyolojik bir takım kırılmalar meydana getirmek isteyen insanların oyununa gelen insandır. Onun için Müslümanlar olarak dirayetli olmak lazım, kuvvetli olmak lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuvvetli mümin, zayıf müminden üstündür buyuruyor. Bu hadis-i şerifin izahında baktığımız vakitte ulema diyor ki yani toplumda davasına hücum eden konular noktasında Müslümanın dirayetli durmasıdır diyor. Onun için memleketin huzurunu, selametini kaçırmak isteyen bir takım yapıların yaymış olduğu bu haberlere itibar etmek hakikaten imanımıza zarar verir. Bu haberler bizim maneviyatımıza zarar verir. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözleri ne kadar yerindedir. El aceletu mineşşeytan ve teenni minerrahman. Acele şeytandandır. Teenni, araştırmak ise Rahman'dandır. Bu nedenle bu hadis-i şerifin söylenme sebebi de araştırmadan Resulullah'a haber getirenle ilgili Efendimiz bu hadis-i şerifini irad etmişlerdir. Onun için her duyduğunu, her gördüğünü, her işittiğini, her rastladığını paylaşması Müslümana ahirette yalancılar sınıfında haşrolması için yeter. Müslümanlar olarak basiretli olmak gerekir. Resmi kurumların dışında hiçbir yerin haberine itibar etmemek gerekiyor. Bu noktayı özellikle arz ediyorum, istirham ediyoruz. Lütfen sadece ve sadece hepimiz başımızdaki emire itaat edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın bize ne buyuruyor? İsme'u ve ati'u in istu'mile aleykum abdun habeşiyyun kâne ra'sehu zebibe. Başı simsiyah kara üzüm gibi de olsa, başınızdaki emir bir köle de olsa, değil mi ki başınızda devlet emiridir? İşitin ve itaat edin. Onun için bizim üzerimize düşen şu anda işitmek ve itaat etmektir. Ve devlet emirinin almış olduğu kamunun maslahatı için alınmış olan ve şer'i şerifimizde de gayet yerinde almış oldukları bu kararlara riayet etmek Müslümanlara vaciptir. Bu da bir ibadettir. Onun için telaştan lütfen bir takım fevri çıkışlardan uzak olalım. Her duyduğumuz haberi, her duyduğumuz sözü yayarsak yarın mahşerde Allah Azimüşşan'ın huzurunda bunun hesabını veremeyiz. Müflis olarak çıkmış oluruz. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz.